Türk tarihinden bir hükümdarla tanışma şansın olsaydı hangisini seçerdin? Kutluk Bilge Kül Kağan mı, Uluğ Bey mi?
Kutluk Bilge.
Kutluk Bilge Kül Kağan mı, Celaleddin Harzemşah mı?
Kutluk Bilge.
Kutluk Bilge Kül Kağan mı, Gazneli Mahmut mu?
Gazneli Mahmut.
Gazneli Mahmut mu, Bumin Kağan mı?
Gazneli Mahmut.
Gazneli Mahmut mu, İlteriş Kağan mı?
Gazneli Mahmut.
Gazneli Mahmut mu, Kültigin mi?
Kültigin.
Kültigin mi, Süleyman Şah mı?
Kültigin.
Kültigin mi, Orhan Gazi mi?
Oo, Orhan Gazi.
Orhan Gazi mi, Birinci Murat mı?
Orhan Gazi.
Orhan Gazi mi, Melikşah mı?
Melikşah.
Melikşah mı, Osman Gazi mi?
Melikşah.
Melikşah mı, Bilge Kağan mı?
Bilge Kağan.
Bilge Kağan mı, Ertuğrul Gazi mi?
<laughs> O dizide de oynadığı için Ertuğrul Gazi değil.
Ertuğrul Gazi mi, Emir Timur mu?
Ertuğrul Gazi.
Ertuğrul Gazi mi, Sultan Alparslan mı?
Oo, Sultan Alparslan.
Sultan Alparslan mı, Oğuz Kağan mı?
Sultan Alparslan.
Sultan Alparslan mı, Abdülhamit Han mı?
Sultan Alparslan.
Sultan Alparslan mı, Yavuz Sultan Selim mi?
Sultan Alparslan.
Sultan Alparslan mı, Fatih Sultan Mehmet mi?
<laughs> Tabii ki Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet mi, Kanuni Sultan Süleyman mı?
Fatih Sultan Mehmet.
O zaman sizi Fatih Sultan Mehmet'le uğurluyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.